Hey, ben Can ve yeni bir videoma hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte Creative'de bulut yapacağız, yani şehir yapacağız. Şöyle.
Evet, ben de varım.
Bu Barış, şu ve Seha.
Seha.
Şimdi ilk önce şehir daha kurulmadı ama kasap yapacağız. Nedenini bilmiyoruz.
Evet. Ve benim yaptığım yaya geçidi süper olmuş.
Çünkü amaçsız.
Evet.
Aynen.
Şimdi şunları alın, ben size koyacağım, dur. Ayrı nerede?
Arkadaşlar ikimiz de ayrı bir video çekiyoruz yani. Nasıl akıl var.
Alın şunları.
Abi ben yolu devam ettireceğim.
Tamam, zaten çok kolay olacak. Gel Barış. Burası böyle kapısı olacak. Tamam. Şöyle. Yoktur, böyle değildi. Şuraya kıracağım. Tamam. Kaç blok yüksekliğini hatırlamıyorum ki. Dur dur, öyle değil, öyle değil. Sadece yünler köşeleri. Böyle. Tamam. Kaça kaç oldu saysana be. Ben de time set çekeyim. Kaça kaç oldu?
7. Burası 7. 1, 2, 3. Evet 7 burası.
Tamam, 8, 9.
Buradan başlayalım.
Şunu bir blok yan tarafa alalım. Şöyle. Şimdi kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Neyse işte ya. Buraya doğru 12 blok git. Buradan say. Birer birer blok koy yani. Demir, demir.
Demir.
12 blok git.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Tamam, oraya şimdi şey yap. Aynen. Şu çıkart öyle. Buraya geliyor.
Böyle yap. Devam ettirelim mi? Cam koyacak mıyız?
Şimdilik devam ettir. Duvar yap, camları sonra yapacağım. Tamam. Şöyle. Abi neden peki ilk başta kasap attık? Bunu anlatabilir misin? Yani.
Sen dedin.
İşte amaçsız abi.
Aynen amaçsız.
Hayır ya, ben bunu önceden yapmıştım, o yüzden çaktırmayın. <clears throat> Ezbere yapıyorum, çaktırmayın. <laughs>
Adam videoda söylüyor. Tamam abi.
Tamam, bu kadar yeter mi? Bir blok daha yükselt Barış. Şöyle yani. Sen buraya yap.
Amaçsız insan can.
Ayıp oluyor. Yani. <laughs>
Abi bu kasadan çok giriş çok küçük oldu bunun ya. Bir dakika.
Abi normal kasaplarda da zaten böyle.
Aynen abi. He he. Abi 2 blok falan 3 blok olsun ya.
Tamam, 2 blokluk yapayım. Böyle bir blok.
Yalnız yoldan direktman kasaba giriyor. Çok saçma.
Aynen lan. Yoldan direkt man.
Abi bir dakika dur, havalı bir giriş düşündüm bekle.
Abi otobüs durağı, bekleme durağı yapalım mı?
Abi daha hiç yapı yok. Ne otobüs durağı? Gel Barış. İçini tamamlar mısın sen?
Dur bekle yapıyorum.
Sen işte şu çatıyı tamam. Oraları yapma la. Oralar cam. Sen tavanı tamamla Barış. Şimdi ne yapacaktık? Ben hemen bir bulit yapayım şuraya. Texture pack'i isterseniz yorumlara yazın, atarım.
Benimkini de isterseniz.
<laughs> Unuttum senin de çektiğini. Okey. Şimdi geliyorlar.
Can başımıza İngiliz kesildi.
Oh yeah.
Oğlum her yaptığında bir kat çoğaltıyor musun sen?
Hayır. Ha, onları kır.
Kırayım mı burayı?
Şimdi dur. Benim bildiğim kasapların şeyi böyle taş olur değil mi? Bildiğimiz taş olur.
Sen koyunu nasıl yaptın orada?
Yaparım buraya da. Taş olur değil mi? Yani şöyle olur kasapların.
Ben uğraşmam, hadi gidelim.
Böyle olur. Aynen yani.
Aynen dedi ama.
Aynen aynen öyle.
Şimdi şöyle biraz koltuk yapalım. Şöyle. Bu koltuk olur. Aa buldum, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Abi biz mini şehir yaptık sanki.
Abi bir dakika. Adı neydi onun ya? Ha şey şuydu.
Bakın reyon yaptım buraya. Burada şöyle yapalım. Harika, her yeri kırıyorum. Kaç dakika oldu haberim yok. Ha tamam. Evet, şuraya şöyle oturacak koltuklar olur. Şöyle.
Neyse biz aynı anda bitiririz videoyu.
Yani. Şöyle.
İnsanlar oturacak sonra bekliyor, kesilmelerini bekliyorlar.
<laughs> Abi kasap burası. Kasaplarda kesilmez, satılır.
Abi Barış gel be. Bak bir şekil oldu mu biraz benzedi gel be. MCSG'den görmüştüm.
O ne?
Hani şimdi buraya koyuyorlar ya.
Bu ne abi?
Abi hani hayvanı kesip koyuyorlar ya.
Ya.
Adama bak ya.
Şey.
Abi ne ya? Benziyor ama.
Olamaz.
Olamaz, olamaz. Neden diyorum ben? Tam böyle.
Oldu mu şimdi?
Kırmızı oldu.
Bir dakika dur. Şimdi.
İyi tamam öyle olsun.
Abi bunun neresi ete benziyor? Neyse.
Abi işte pembeyken daha çok benziyordu ya.
Tamam tamam.
Burada böyle kesiyorlar. Vıçık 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 yapıyorlar. Etleri düzenliyorlar.
Evet.
Burada satıyorlar işte. Basmayın ya. Allah Allah.
Yeme yerisi yok. Yeme yeme. Yani her ne?
Evde gidip pişiriyorlar Barış.
Doğru.
Şimdi şey, sen gidip kasaptan yemek mi yiyorsun?
Yo, eve gidiyorum, pişiriyorum.
Ben öyle yapıyorum. Akşam yemeğini orada yiyorum.
Mantıken çok akıllıca Can.
Dur.
Çınar tatili yapalım mı?
Ya Barış reklam yapma ya. Beyler dislike atın, para aldı ben gördüm. 1 milyon dolar aldı. Sinan Tantuni'den.
Abi ne yapacak?
Bak burası da fanus, buraya et koyuyorlar ya Barış.
Ben burada et göremiyorum.
Barış bak çıldırtma beni videoda. Yanımdasın, döverim seni.
Kızıltaş koyalım mı? Kesiyorlar ya yani etrafa kan makan.
Barış yapma. Sonra bir de diyorlar Minecraft'ta neden şey var. Zaten bütün şeyi ben yaptım.
Abi baksana bu daha şekil yapmış ya, daha şekil yapıyor.
Gel.
Beyler bir şey sorabilir miyim?
Bir şey.
Dur dur.
<laughs>
Hayır. İnsanlar yürüyecek yani. Zıplayamazlar. Şuna baksana.
Niye zıplasınlar? Sen yolda zıplıyor musun? He? He?
Aynen niye zıplasınlar?
Barış ya.
Ben aslında değil canavarım.
Abi bu ne ya?
Abi bunun neresi kasap? Bari şuraya et resimleri koy.
Et resimleri koysan zaten.
Biftek mi koyayım, çiğ biftek mi?
Çiğ olur Barış. Ama ondan da koy böyle serpiştir.
Bu ne lan Creeper? Abi Creeper kafası ne alaka?
Aynen Creeper yenmiyor yani.
Çünkü kasap creeper kesiyor.
Bence güzel oldu ya. Yani idare eder. Yerini döşeyelim.
Yazayım mı ben? Falan filan şu kadar diye.
Yok ya. Yerini döşeyelim gel.
Yere ne yapacağız?
Şunları yap hemen ya.
Abi.
Bunların altlarına koyacağız. Şu. Kardeşlerim videoyu trollerken. Hayır.
Can videom senin sayende. Ben burayı kırdım ama burada ne vardı?
Şundan.
Ha. Can'la çektiğimiz videolar troll videoları.
Sen burayı hallet, ben şey yapayım. Yün.
Evet arkadaşlar ben AFK'yim.
Ne oldu? Ha ben.
Okey geri geldim.
Oh yes. Oh yes.
Lan oğlum bir lan utanmaz. 170 FPS çekiyorum zaten.
Lan! Ha, yapışkan tuşlar geldi.
Abi aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Ne gibi?
Bence o kadar da kötü olmadı ya burası.
Bir şey diyeceğim. Şehri bitirene kadar video çekecek miyim?
Beyler.
O ne? Domuz mu getireceksin kapının önüne? Yok yok, benim daha iyi fikrim var.
Dur abi ben bineceğim domuza, bekle.
Durun durun ben yapıyorum. Boşuna uğraşmayın onunla.
Dur lan bir dur dur.
Abi dur bekle.
Bizde nasıl mimar oluyor ya?
Bağlayın şunu şuradan.
Abi burası koyun kesme yeri.
Ha tamam bekleyin böyle şimdi. Ben durun.
Abi içine girdi bu.
Ya ne yapıyorsunuz?
Havalandırma.
Yok yok yok, öyle değil öyle değil, yok.
Havalandırma.
Buraya bir tane cam bir halı.
Dur dur dur, sürpriz sürpriz sürpriz.
Havalandırma.
Sürpriz bir şey yapacağız.
Sürpriz.
Tamam.
Sürpriz yumurtadan bir şey çıkartacağız.
Easter egg.
Ben ne yapayım? Boş kaldım ben. Domuza yem vereyim mi?
Hayır, domuzu öldürme. Hayır, domuzu öldürme abi çok.
Böyle öyle mi ya?
Öldürmüyorum, yem vereyim. <laughs> Tamam, ben zehirli yem veriyorum domuza.
Barış.
Abi çok iyi bir fikir aklıma şimdi.
Oğlum ikiniz de ayrı bir mantıksınız ya.
Benim yaptığım şey çok güzel olacak.
Can bence ben ya ilk yapsam oradan başlamazdım.
Abi ya. Biz ikinci olarak ne yapalım? Hadi onu düşünün. Polis binası yapalım. Zor bir şey.
Ben yapayım mı?
Hayır başlama daha bir video.
Bu şeyi bu arada ben de buraya apartman yapayım.
Barış daha bir video bitmedi. Her yapıyı bir videoda yapacağız.
Abi şaka mısın sen?
Ne yapıyorsun Allah domu? Hı hı.
Beyler bakın.
Harikayız.
Ben binayı yapmaya başlıyorum.
Hayır. Barış, Barış.
Barış nasıl? Şekil değil mi domuz?
Bence çok havalı.
Çok havalı abi beyler, dokunmayın.
Vursam gider mi lan?
Vursam gider mi? Barış yardım eder misin?
Bilmiyorum ki ne yapacağımızı.
Ya gel şuraları.
Bir dakika, birazcık daha gerçekçi yapalım bir dakika. Koyun da koyayım.
Geç şu arka tarafları. Arkasına geç oranı. Hah, buraları yap.
Oo.
Sana iş işte. Az önce diyordun iş verin bana diye.
Koyun da koydum. Şimdi sıra inekte.
Aa öldü.
Hayır, domuz öldü.
Aa <laughs> ölüyorlar abi.
Aa, ölüyorlar.
Ben yaptım. <laughs> Ben öldürdüm. Suçlu benim.
Hapse girmelisin.
Hadi hapis yapalım.
3 gün sonra. Çıkarın beni buradan. Çıkarın beni buradan.
Barış yapıyor musun sen?
Yok yapmıyorum.
Tamam o zaman yap. <laughs>
Oğlum bak.
Ya içlerini doldurmuyorsun zaten.
İçleri zaten özel.
Hı. Koyunlar zıplıyor.
Ya.
İçerisi çakmama.
Neyse.
Barış bütün sürprizleri söyle istersen.
Koyunlar zıplarken.
Koyunlar zıplar kene. Bunun yüzü şey oluyor mu? Barış bunun yüzünü kahverengi yapacağız.
Ben nasıl ama çok şekil değil mi?
Aynen çok şekil.
Çok şekil.
Sanki boğuyorsun.
Kilden yapalım ya yüzünü. Nerede? Aha. Barış ne yapıyorsun?
Abi buraya koyun mu yapıyorsunuz ya?
Ya!
Hayır koyun değil.
Ne Barış?
O nasıl bir ağızdır? Ha anladım.
Barış bu ağız değil.
Yüz şekli.
Sizde not all. Ben de apartman şey yapacağım ya.
Dur bekle dur.
Yol yaprakta.
Aynen ya, ben hiç uğraşamam, sen koyununu yap.
Koyun zenci oldu.
Şaş mı lan o?
Zenci koyun. <laughs> Abi tipe bak ya. <laughs>
Abi o aynı bildiğin kız lan, dudaklarını yapmış.
Ya Barış.
Abi aynen bu ne ya Allah aşkına çarpılacağız şimdi.
Tövbe tövbe.
Ben bırakıyorum işte, ben apartman yapacağım.
Bekle bekle.
Apartmanıma karışan oldu.
Barış bekle dedim. Şu video bitsin. Allah ben seni.
Tamam ben malzemeler alayım sadece. Vay vay, ben de şeyler şekil baksana abi.
Barış şuna yardım eder misin? Ya bana ne? Disco barı gibi. Ben gel şu koyunun şeyini yapalım. Derler ona.
Kulakları var mı koyunun?
Kanka boynuzu.
Hani yok burada boynuzu. Oğlum bir yerinde oturmuyorlar ki. Lan bana bak bana.
Ben de çok tuhaf oldu ama idare eder.
Bak şöyle bir koyun yapalım mı? Dur.
Yok yok benimki tamam işte. Bir bozmayın lan.
Dur dur hayır. Lan ne bozması bak.
<laughs> Abi bu ne lan?
Bak böyle bir koyun yapalım mı?
Hayır Barış. Ben de güzel oldu ya.
Ve beni dur ve göğsüne kıl yapın.
Hayır ya.
Abi şaka mısın sen?
Abi. Bırak tamam. Gelin içeri aydınlatalım, bölümü bitirelim.
Sen şuna bak, kılsız koyun.
Aynen böyle çok şekil oldu.
Abi siz ne tuhaf fantezileriniz var ya.
Bak koyunun kulağı.
Öldü. Abi bu ne?
Bunun arkası olmayacak mı?
Ne?
Ve domuz ölmüş.
Evet daha yeni gözümün önünde öldü.
Can burası
Ben neyse domuzu kesiyorsun.
Sus sus sus. Sakın söyleme.
Can burası gizli şey olsun mu?
Tamam.
Disco yeri.
<laughs>
Koyunun üstünde disco yaparken.
Ve burası gizli yer. Hayır, James Bond burada yaşıyor.
James Bond. Ne tuhaf bir şey.
Ben yolu yapıyorum yani.
James Bond'un evi bulundu. Boynun karnında yaşıyormuş. Bekle dur hemen bir şey yapmayın ya.
Ya tamam be.
Allah Allah.
Evet gördüğünüz gibi benim skinim daha havalı. Benim tek çok eksim daha havalı. Ben linkini atarım size.
Ben ne yapayım işte.
Abi
Seha sen girişini yap. Yapalım şimdi. Barış evin içini aydınlattır, kasabın içini aydınlattırsana, torç falan bir şeyler yap.
bir şey diyeceğim.
Ne?
Koyunun memesi nerede?
Ya Barış! Trollemeyin şu videoyu ya. Al yaptım al. Al memnun musun?
<laughs> Evet çok memnun oldum.
<laughs> Ya Barış çok kötü bir şeye benzedi bu. YouTube atacak mıydı? Vallahi yükletmeyeceğim bunu. Deha ne yapıyorsun orada?
Sen şu koyununu yapsan arkadaşım.
Tam bitti. Gel içini aydınlattırdın mı?
Koyunun kuyruğu yok mu?
Aydınlat şuraları. Bitirelim videoyu.
Aha. Buldu.
Ya Barış!
Buldu.
<laughs> Barış bende de var o. Gel videoyu bitirek. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Evet.
kasap yaptık.
Ve yorulduk.
Bir bok yapmadınız şimdi. Gidiyoruz böyle kasabamıza. Oturamıyoruz. Etlerimiz var. Bir dakika bekleyin. Neyse koyunumuz var işte. Bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sevdiyseniz kanalıma gidip abone olabilirsiniz.
Like atmayı.
Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.